Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, bir önceki adımda, bir önceki derste Currency Exchange servisimiz, e, Currency Conversion servislerimiz için container image'leri oluşturmuştuk ve bunları Docker Hub'ımıza pushlamıştık. Ee, bu ders tabii onları deploy etmeye geçeceğiz ama geçmeden önce e, önceki derste bu ders arasındaki saate bakarsanız e, beni gerçekten uğraştıran bir sıkıntıyla karşılaştım. Google Cloud e, sürekli connection refused e, hatası attı. E, büyük ihtimal siz de bu hatayı alabilirsiniz. E, internette çok fazla bu hatayı alan e, arkadaşla karşılaştım. Eğer alırsanız e, yorumlarda sorun ama almadan önce neleri ben yaptım, E, sizlere de neleri tavsiye ediyorum. Onlarla birlikte başlayalım. E, en azından e, birkaçınızın belki hatasını çözmüş oluruz. İlk olarak e, Windows Preferences'tan e, Java'ya geldim ve şurada compiler'ı e, on bir olarak değiştirdim. Devamında aslında önemli bir e, değişiklik olan bura e, sorunu çözdü diyebilirim. E, pull policy hem Currency Exchange e, P O M X M L'de hem de Currency e, Conversion X M L'de, P O M X M L'de. Buradası e, if not e, de burayı always e, yapısına e, çevirdim. Bu şekilde aslında bu benim için şeyi de düzeltmiş oldu. E, bu sürekli Docker Hub'a e, container pushlarken sürekli aynı e, döngü içerisinde kaldı. Sürekli yenilemediğini fark ettim. E, ondan dolayı e, burayı always'e çevirdim. E, ana büyük değişikliklerimden diğer ikisi properties dosyalarımızda bizim burada e, localhost e, sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz ile alakalı bir Spring Cloud e, konfigürasyonumuz vardı hatırlarsınız. E, onu tamamıyla kaldırdım. E, zaten bizim P O M X M L'imizde kal bir şekildeydi. E, burada da tamamıyla değiştirdim. Ardından birkaç bir şey daha çıkartmış olabilirim arkadaşlar. Video içerisinde hatırlamıyorum. Belki editlerken neleri çıkarttığımı e, text olarak yan tarafa koyarım. Size de şu an burayı açıyorum. Durdurup e, kendinizle ilgili e, check edebilirsiniz. Properties'te ne farklı, ne eklendi, ne çıktı diye. Onun dışında conversion e, properties'e bir bakayım. E, burada dediğim gibi sadece onu çıkarttım. Burada başka bir şey yapmadım diye hatırlıyorum. Evet, e, bakıyorum. Başka bir e, yer düzeltmiş miydim? Bakıyorum controller'ımıza. E, buraları aynı. Süper, tamam. Şimdi devam ediyoruz o zaman. Şimdi bu e, imajları pushlamıştık. E, ve şöyle bir yapıyorum. E, gelip artık e, deploy e, etme amacı, deploy etme e, sürecimize başlıyor, başlıyorum. Başlıyorum. Bir türlü cümleyi kuramadım. Günde yüz defa video çekersek öyle oluyor. Şimdi ondan önce arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum size. Ee, burada workload attığımızda e, Hello World vardı hatırlıyorsanız bende. E, isterseniz yukarıdan yeni bir e, proje de açabilirsiniz. İsterseniz silebilirsiniz. Ben burada e, alan kalmasın diye e, silme yöntemine gittim. Bunu nasıl silersiniz? E, kubec, e, kubectl e, delete e, deployment, e, deployment'ın ismi ve devamında da kubectl delete e, service, e, servisimizin ismi. Zaten ikisini hep aynı kullanıyoruz. Bunları silerseniz, hani komutu çalıştırırsanız zaten Arkadaş kendisini temizleyecek. Ben de derse girmeden önce Exchange'leri e, temizliyordum. Onlarla uğraşıyordum. Tamam, süper. E, şimdi ilk olarak e, Currency Exchange e, ile alakalı bir e, deployment yapmak istiyorum. Tamam mı? E, şöyle yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Kubectl, tamam. Create deployment Currency Exchange tire tire image. Neredeki image? Şuradaki image bize verilmiş. Çağkan Kantarcı bla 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 on bir snapshot. Geliyorum buraya. Burası on beş değil. Bu benim e, önceki dersimde, şey, önceki denemelerimde kalmış <clears throat> bir alan. on bir yapıyorum bunu. Ve bunu deployment'ını oluştur diyorum. Benim için oluşturuldu. Created dedi. <clears throat> Bakıyorum gerçekten de oluşturmuş mu? Get deployment diyorum. Kubectl get deployment. Evet, benim için oluşturmuş. Süper. Benim için yeterli. Ee, şimdi arkadaşlar bir de e, servisimi oluşturacağım. Geliyorum buraya. Ee, yani servisimi aslında servisimi oluşturacağım derken neyi kastediyorum? Dışarı yani e, artık bu deployment'ımızı expose edeceğiz. E, expose ederken nasıl bir yöntem kullanıyorduk? Aslında buna benzer <clears throat> buna benzer bir yapıdaydı. Kubectl expose e, deployment, e, deployment'ımız ismi, type load balancer olacak. Bir de port numarası veriyoruz. Port numaramız bizim sekiz bindi. sekiz binden de devam ediyoruz. Bunu çalıştırıyoruz. Tamam, süper. Ee, peki servis başladı mı başlamadı mı bir kontrol edelim. Kubectl get service diyeceğim. Ee, bakın pending durumunda. Ee, external şu an I P e, assign edilmesini bekliyor. Hocam bu servis yazmadınız, S V C yazdınız. Ee, servisin farklı yöntemleri, hani kısaltmaları var. Hani bu hmm, replica set'teki R S gibi. Mesela kubectl e, get pods'ların da P O ile bir kısaltması vardı. Aynı. Onu aynı bunun gibi. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım, e, bir de bunun dışında mesela get all vardı yanlış hatırlamıyorsam. Tüm hepsini e, getiren bir yapı. Güzel. Şimdi yanlış görmüyorsam gözlerim bu arada crash loop e, back off bir hatayı görüyor. İlk önce şöyle bir şey yapacağım. Kubectl e, logs, şuradan pod'un ismini çekeceğim ve neden hata aldığımı da bir bakacağım. Çünkü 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 <clears throat> bakın işte bu hatayı e, şeyde de almıştım. Bu demek ki e, yani tahmin ediyordum derste de aynısı e, başıma geleceğini. Dersten önce e, tekrar tüm e, Docker Hub'daki on bir e, snapshotlarımı silmiştim ama üzerine tekrar e, yazmakta e, makine ısrar ediyor. Büyük ihtimalle Hub'da e, doğru silememişim. Hatta tekrar e, build aldırmıştım. O yüzden onunla alakalı şöyle bir şey yapacağız. E, siz de yapın. Hani farklı e, bir yönde olmayalım diye. Hatta bunu direkt yirmiden başlatacağım. Tamam mı? Şunu yirmiye alacağım. E, diğer tarafta da e, nerede?
P O M X L'imiz. Şunu da yirmiye alacağım. Ders boyu e, yirmiden devam etmeyi planlıyorum. Ya bu dersleri bilerek kesmiyorum arkadaşlar. Hani bu yaptığımız hataları aslında bilerek kesmiyorum. Ee, dediğim gibi kesmeme sebebi e, yani biz büyük ihtimal siz de hata alacaksınız. Hata aldığınızda internette araştıracaksınız. Yani bu internette alınan hatanın hani çözümünü yani bulun. Hani bu şekilde olduğunu deneyerek görün diye yapıyorum. Ee, burada projeyi çalıştıracağım. Doğru hatasız bir şekilde çalıştığını göreyim. Ona göre e, göndermek istiyorum ortamlara. Yine size bla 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 start yazısını görünce süper. Gördüm. Projeyi durdurup e, artık e, şey yapabilirim. Exchange servisi e, Maven clean install çakabilirim. Ya pardon, Maven clean install değil. E, neydi bizim komutlarımız? Hemen configuration'dan bakalım. E, Spring Boot build image e, skip şey testleri atla gönder olayıydı. E, bunu da run ettik. Run olsun e, benim için. Evet, run oldu. Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? Geliyorduk buraya. E, hemen push çekiyorduk. Hemen push çekiyorum. yirmi nolu Currency Exchange'i. Süper. Aynı şekilde e, Currency Conversion için de yapıyorum. Aynı şekilde bunu ortamlara gönderiyorum. Conversion <clears throat> Docker Hub'ıma pushluyorum. Tamamdır. Hepsi gitmiştir. Şimdi o süre zarfında şöyle bir nokta var arkadaşlar. Buraya geldiğimde Cloud Google'u açtığımda bakın Workload'da bir takım hata var ve Currency Exchange var. Şimdi bunun üzerinde yazmak istemiyorum. Ben e, tamamıyla temiz çalışmak istiyorum. Tamam mı? Böyle olduğunda gelin silin. Çünkü bu da başınızı ağrıtıyor. Kubectl yapacağız. Az önce öğrettiğim gibi delete deployment. Tamam mı? Servisimizin deployment'ını zaten. Gelecek, silecek. Süper. Diyeceğim ki kubectl bir de bizim e, servis yaratmıştık. Geliyorum oraya. Currency Exchange diyorum, bunu da temizliyorum. Bunun temizlenmesi e, servisin birkaç saniye daha fazla sürüyor. Bu ikisi temizlendikten sonra tekrar işlemlerime başlıyorum. Şöyle başlıyorum. Bu sefer yirmi nolu e, snapshot'ımı e, artık deployment'a sokacağım. Ve tekrar deneyeceğim. Bakalım gerçekten hata alacak mıyız? Az önce nerede hata aldığımızı fark ettim de ben hemen şey yaptım. Arkadaşlar, biz all yazdığımızda evet, Currency Exchange'de bir e, external I P assign edildi. Ama mesela fark ederseniz aşağılarda e, ready sıfır bir hani ayağa kalkmama durumlarını fark ettim. Mesela crash, crash, load, loop, back off gördüm podda. Hani mesela burada gelip e, biz e, buna curl ile az sonra çağıracağız mesela çağırdığımızda şöyle bir durum olacaktı. Connection refused diyecek. Ondan dolayı yani bu loglarda görüp önceden durumu fark etmemden dolayı böyle bir şey yaptık. Şimdi deployment'ımı gerçekleştiriyorum. Tamam. Bizim deployment kodumuz buydu. on bir değil de yirmiyi göndereceğiz. Tamam. Bir de ne yapmıştık? Expose edeceğiz. Ne güzel. Bizim expose kodumuz da hazır. E, süper. Şimdi bir de diyorum ki kubectl get Servis e, diyor ki ben pending'de bir e, atama yapmayı bekliyorum. İyi, tamam, atama yapmasını bekle. O süre zarfında bekleyelim. Bakalım ne zaman atama yapacak. Atama yapıyor. Hatta gelip o atama yapana kadar şöyle de bakabilirsiniz. Bakın servis halen daha burada e, atama yapmayı bekliyor. E, Currency Exchange'i burada görüyoruz. Yani devam ediyor. Evet, atamayı yaptı. Şimdi geliyorum. Buradaki external I P'yi alıyorum. Koduma geliyorum. U R L kısmına geliyorum. Artık burada localhost kullanmıyoruz. Kendi servisimizi kullanıyoruz. Süper. Şimdi bunu alıp curl'leyeceğim. Bana bir mesaj dönmesini bekliyorum çünkü. Buna enter'ladığımda benim artık e, bu servisten localhost yerine e, benim deployment ettiğim yerden bir e, model değişkeni göndermesini bekliyorum. Hatta şu sayfayı yenileyelim. Ne olur ne olmaz. Temiz çalışıyoruz. Madem temiz devam edelim. Aa, şuradan Activate Cloud Shell diyeceğim. Bakın zaten üstte geldi ama şurayı bir daha clearlayalım. Ne dedik? Curl dedik. Bizim metodumuzu gönderdik. Evet. Bakın ne geldi? Bin bir bla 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 bilgiler geldi. E, süper. E, bizim e, Currency Exchange e, servisimiz şu anda çalışıyor. Tamam. Şimdi devam edelim. O zaman e, aynı işlemi, tamam mı? Siz şu an burada durdurun mesela. Currency Conversion kendiniz yapmaya çalışın. Yani Currency Conversion deploy etmeyi deneyin. Nasıl olacak Currency Conversion'da? Çok basit. Aynı işlemler. Hiç farklı bir şey yok. Geliyoruz buraya. Tamam mı? Aynı komutu yazıyoruz. Exchange yerine, tamam mı? Şuraya conversion yazıyorum. Aynı şekilde arka tarafta da bir e, conversion var. Şuraya geliyorum. Burada bir conversion yazıyorum. Enter'lıyorum. Burada isimleri doğru yazdığınızda emin olun. Başınız ağrımasın. Yoksa silip tekrar deneyebilirsiniz. Buraya expose'a geliyorum. Burada sadece şurayı conversion yapıyorum. Bir de port numarasını değiştireceğim. Port numaramız sekiz bin yüzdü. sekiz bin yüzdü. Bir emin olmak için bir tekrar daha kontrol ediyorum. Enter'lıyorum. Tamam. Kubectl get S V C diyorum. Servise bir bakıyorum. Servis atanmayı bekliyor. Süper. Diyorum ki atan. Atanana kadar da ee, şöyle bir şey yapacağım. Yine kubectl get service watch yapacağım. Tamam, hala izleyebiliyorum. Süper. Yaşlarım başlar. Tamam. Ya aslında farklı farklı e, komutlar kullanarak aslında neleri nasıl kullanabileceğimizi, hani hocam bu da nereden geldi, böyle bir şey var mı demeyin, demeyin diye bunları kullanıyorum.
Ee, şu an pending oluyor. Bir atama da yaptı bu arada arkadaşlar ama ee, şu an benim ekran dondu herhalde. Şöyle yapacağım. Büyük attı. Şunu attı. Şunu alıyorum. Eclipse'imize geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldik. Ders üstünden günler bile geçti. Ama siz bunu fark etmediniz. Ben bunları montajla birleştireceğim. Neyse. Ders üzerinde anlamadığınız yer varsa lütfen sorun. Bu ders biliyorum çok bölük pörçük olmuş olabilir. Çok fazla montajla birleştireceğim ama montajı yaparken bunları düzgün bir şekilde yapacağım. İnşallah e, anlayabilirsiniz. Anlayamazsanız sorun. Olmadı en kötü bir daha en baştan çekerim sizin için. Hiçbir problem yok. Ne dedik? Eclipse'e geri geldik, tamam mı? Ee, I P'miz vardı bizim. Neredeydi I P'miz? Şuradaydı. I P ataması yapmıştı. Dedik ki biz e, Currency Conversion Feign olanı alalım. E, localhost'u değiştirelim. E, gelelim bunu kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra konsola gidelim. Buna bir e, curl deyip üstüne U R L'i basalım. Bastık, süper. Sonra bize bir response döndü, değil mi? E, response'da bir string falan var. Hatta bakın V on birimiz de gelmiş. Bunu biz yazmıştık. Şimdi aklınızda da birkaç soru olabilir. Ne mesela? Currency Conversion değil, Currency Exchange e, proxy'ye sınıfımıza gidelim. Şimdi buraya geldiğimizde e, burada Currency Exchange Service Host adında bir ortam değişkenimiz var, değil mi? Yani environment e, variable'ımız var. E, burada diyor ki eğer bu mevcut değilse e, localhost kullanıyoruz. Kubernetes'te çağrı çalışıyor. Şimdi bu arkadaşın e, çalışma mantığı nedir? Tamam mı? Yani bu ortam değişkeninin Kubernetes üzerinde otomatik oluşturulmasında bir mantık var. Yani peki burada Kubernetes'te neler oluyor? E, Kubernetes'te şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Biz, tamam mı? Şöyle gelelim. Bir, e, şunu aşağı alacağım. Currency e, Exchange adında bir servis yarattık. Tamam mı? Currency Exchange adında bir servis yarattık. Ve ayrıca e, başka servislerimiz de var, değil mi? Mesela bizim Currency Conversion servisimiz de var. Ve diyelim atıyorum sonradan başka servisler de oluşturdun. Service name adında da servislerimiz var. Şimdi Kubernetes burada otomatik olarak e, environment variable, ortam değişkenini kullan-, kullanılabilir bir hale getiriyor. Yani ne zaman yeni bir servis başlatırsa e, bu environment değişkenleri e, alt çizgi kullanarak ve tüm harflerin büyük olacak şekilde yeniden oluşturuyor. Yani geliyor buraya diyor ki Currency Exchange, tamam, Currency Conversion, sonra service name geliyor buraya oluşturuyor. Ve sonra diyor ki ben bunların sonuna service host ekliyorum abi diyor. Ekliyorum, aynı bu şekilde oluyor. Tamam. Yeni bir pod, pod başlattığınızda Kubernetes tarafından otomatik oluşturulan ortam değişkenleri bunlardır arkadaşlar. Yeni bir pod başlattığınızda mevcut tüm servis bilgileri ortam değişkenleri yani environment variable olarak pod'a sunulur. Burada kullandığımız şey de aslında mantık bu. Yani neredeki mantıktan bahsediyorum? Buradaki mantıktan bahsediyorum. Burada sahip olduğumuz konfigürasyona bakarsanız, yani Currency Exchange Service Host, burada kullandığımız konfigürasyonun da bu olduğunu görüyoruz.
Mesela burada Currency Exchange'deki servisimizin adı Currency Exchange'den geliyor. Tamam mı? Yani zaten Currency Exchange olmasının e, önemli e, sebebi de budur. Yani mesela Currency Exchange için başka bir servis adınız varsa bu ortam değişkeninin adı kullanışlı olmayacak. Şimdi Kubernetes'in bunu bizim için yaptığını anladıktan sonra şöyle bir şey var. Yani buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada loglara gelin, tamam mı? Bu konuyu da bahsetmek istiyorum. Mesela burada Currency Exchange, sonra bla bla I D bla bla bir şey. Yani iki tane bir numara var. Yani bu ne? Tamam mı? Bu ne biliyor musunuz? Gelin şu abimize ee, şuralarda logları bir temizlesek mi ya? Bir şuraları bir temizleyelim. Tamam, bir clear mi yapalım? C L S yapalım. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi buraya gelin. Tamam mı? Kubectl get pods yapın. Burada yaptığınızda, tamam mı? Bakın burada bir şey görüyorsunuz bence. Görmelisiniz. Burada Currency Exchange'in podun ne olduğuna bakın. yedi bla bla. Aşağıda bakın yedi bla bla. F K W S M. Bakın aynı bir şekilde gidiyor değil mi? Görüyorsunuz. Bunların yani tamamen aynı olduğunu fark ediyoruz. Başka arkadaşlar, yani burada bu podun adından başka bir şey olmadığını anlayabilirsiniz burada. Peki nasıl alıyoruz? Şimdi Currency Exchange e, Controller'a gidelim, tamam mı? Currency Exchange Controller'a bir gidelim. Buraya geldiğinizde e, bakın aşağıda bir şeyleri değiştirmiş değil mi? Burada kodu görebiliyoruz. Nereden nasıl çektiğini. Pod adı başka bir e, environment variable olarak kullanılabilir hale getirebilir. Bir e, hostname adında bir ortam değişkenini attık. Bu container, bu mikroservis belli bir poddaki bir container'da çalışıyor. Ve host adını alarak e, pod bilgilerini alabiliyoruz. Bu da host olarak yapılandırdığımız ve bize return olarak geri dönen e, bir host string içerisinde tutuluyor. Yani bu, bu bilgiyi, e, o log'da gördüğünüz bu bilgiyi bu şekilde alıyoruz. Bu bilgi e, Currency Conversion Service Feign de ekleniyor. E, şu sonda normalde eklenmesi gerekiyordu. Biz e, log'la eklememişiz. Normalde ekleniyor. E, Feign de basıyor. Şöyle bir gelelim. E, tıklayamadım ama. Pardon, Feign'i basıyor. Feign'i ekledik. Feign'i nerede ekledik? Hemen e, onu gösterelim. Bakın onu da nerede eklediğimizi bakın burada görüyorsunuz. Feign de buradan geliyor zaten. Aslında bir e, devamlılığını sağladık. Farklı bir şey yapmadık. Feign'i biz eklemedik sonra. İlk başta zaten eklemiştik. Şimdi bu derste e, önemli noktaları ilerlettik arkadaşlar. Yani önemli adımlar kaydettik. Bu derste Kubernetes'e hem Currency Exchange'i hem de Currency Conversion servislerini deploy ettik. Ama şimdi bu servisler hakkında daha çok konuşmamız gereken çok şey var. <laughs> Bu derste bile zaten sürekli kes böl, kes böl birleşme işlemleri yaptık. Bir sonraki adımda gelin artık bir detaylı inceleme yapalım. Neler ne yapıyoruz? Şu bir servislerin dibine bir inelim.